Fırat Oyunları'nın yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Ben Fırat. Bugün sizlere nasıl texture pack yapıldığını göstereceğim. Neyse, başlayalım şimdi. Öncelikle buraya giriyoruz. Çalıştıra. Yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Sonra nokta Minecraft'a girip buradan Resource Pack'e basıyoruz. Siz istediğiniz texture pack'i editleyebilirsiniz veya internetten default texture pack'i bulmaya çalışın. Ben bulamadım. Sonra basıyoruz böyle üstüne default texture pack'in. Buradan mesela Textures'e giriyoruz. Items. Buradan mesela Diamond Axe yapalım. Diamond Axe. Tabi sizde başka görünebilir axe. Yani böyle balta. Ondan sonra GIMP diye bir programımız var. GIMP 2, bunu internette indirebilirsiniz veya ben size altta linkini vereceğim. Diamond Axe basıyoruz. Açıldı. Buradan dosya, yeni. Şimdi resmin boyutlarına bakmamız gerekiyor. Pardon. Özellikler, ayrıntılar 32 çarpı 32 boyutlardan. Bunu yapmanız önemli, yoksa resminiz başka bir şeye dönüşebilir. 32'ye 32. Tamam. Gördüğünüz gibi aynı bu kadarlık bir alan oluştu. Atıyoruz bunu buraya. Gördüğünüz gibi geldi. Sonra sizde tabii şey olabilir, pencerelerden yeni araç kutusu diyoruz. Burası gelebilirdi size otomatikman. Yakınlaştır. Bunu yakınlaştırırız, kendinize göre yakınlaştırın. Şöyle yapalım. Ben yakınlaştırdım. Şöyle. Şimdi buradan sol altta, hani en altında pencerenin bir renk var. Siyah renk var. Onu buradan istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben yeşil yapacağım. Sonra tamam deyin. Şurada kalem var. Kaleme basın iki kere. Sonra buradan 20'yi 1 yapın. Sonra kapatın. Gördüğünüz gibi renkler olmaya başladı. Sonra bunları boyayın. Böyle. Benim gibi boyayın. Taşırmamaya çok dikkat edin. Taşırırsınız kenarlarında beyaz beyaz şeyler olacaktır. Oluyor. Bunu elinizi kaldırmadan boyamanızı tercih etmem. Ben öyle yapıyorum şu an. Ama yani tercih etmiyorum. Bu arada yeni kulaklık aldım. Logitech'in. İnşallah sesim güzel geliyordur. Boyuyoruz işte böyle.
Ben boyuyorum. Az kaldı. Ha, taşırdık işte. CTRL Z yapıyoruz işte, bu en geriye aldı. Benim gibi elimi kaldırmadığım için. Bunu siz tek tek yapın kenarları mutlaka. Çünkü her yanlış yaptığımızda kötü olur. Yine benim gibi baştan yapmak zorunda kalırsınız. Reset git. Oluyor. Aa, az kaldı. Neyse, orayı boşver. Köşeler önemli. Dediğim gibi beyaz kısma taşırmayın. Tabi buralara istediğinizi böyle böyle yapabilirsiniz. Ben yaptım. Şimdi yaptım. Şöyle. Sonra buradan dosya diyoruz soldan. Export as diye bir şey var. Basıyoruz. Sonra dosya türünü seç diyor altta artı. Onu iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. PNG görüntüsü diyor. PNG görüntüsü deyip dışa aktar diyoruz alttan. Ve bende var mı şöyle bir şey? Bir saniye. Nasıl var? Ha, adını değiştirelim o zaman. Diamond. İşte bir şeyler koyun adını. Sonra değiştireceğiz tabi. PNG görüntüsü deyip yine dışa aktar diyoruz. Buradan hiçbir ayara dokunmadan dışa aktar deyip orada aktarıyor. Kaydetmeden önce baş görüntüsünde yapılan değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Farklı kaydet. Dosya türünü seç. Yani tabi burada yok. Ben masa üstüne kaydettim. Oldu mu? Neden olmadı? Şimdi export as diyoruz. Artıya basıyorduk. PNG görüntüsü nokta PNG olarak kaydetti. Nereye kaydediyor? Masaüstü. Oyunun içine kaydetsin. Dışa aktar. Buradan dışa aktar diyoruz. Muhtemelen aktarmıştır. Evet, aktarmış gördüğünüz gibi. Oley. Sonra şunu silebilirim. İşte bunu buraya attım. Adını Orijinaline göre değiştiriyoruz. Benimki Diamond Axe'tı. Diamond alt enter Axe. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu alıp Resource Packs yapmak istediğiniz Texture Pack'in içine geliyoruz. Assets'ten Minecraft Textures Items. Sonra bunu alıyoruz. Diamond Axe yazan yazıyı alıyoruz. Bunun içine atıyoruz. Tamam diyoruz. Ve şöyle de göstereyim. Diamond Axe. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Güzel bir şekilde. Ondan sonra işte Resource Pack'e atıyoruz. Kaydediyoruz. Oyununu da açıyoruz Minecraft'ı ve olmuş oluyor. Elinizde bu renk Diamond Axe olmuş oluyor. Tabi istediğiniz renk yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, Fırat Oyunları'nın yeni bir bölümünde daha karşınızdaydım. Ben Fırat. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.